Video ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size konuşmak istediğimiz konu Ukrayna ve Türkiye aileleri.
Hı hı.
Yani Ukrayna-Türkiye ailelerinin ne gibi benzerlikleri var, ne gibi farklılıkları var ve normal günlük hayatlarını nasıl davranıyorlar, nasıl yaşıyorlar bunları konuşacağız.
Evet.
Neden derseniz çünkü biliyorsunuz ki yarışma programına katıldık. Zahide Yetiş Mutfak Bahane programı 118. bölüm. YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Yani orada insanlar o kadar çok merak etmişler ki işte senin ailenin hayatını ve bizim ailemizin hayatını, ortak yönlerini ne bileyim hani nasıl anlaşıyorlar, neler yapıyorlar gibi. Biz de dedik ki bununla ilgili açıklayıcı bir video çekelim hem de bir sohbet etmiş oluruz. Biliyorsunuz biz sohbet etmeyi seviyoruz. Yani bizim YouTube'dan, bu kanalımızdan böyle bir gelir amacımız yok.
Evet.
Daha çok sohbet üzerinde ilerliyoruz. O şekilde konumuza geçelim.
Doğru.
Dostlar videoya geçmeden önce videoya bir beğeni atarsanız ve abone olursanız aynı zamanda bildirimlerden haberdar olmak için video bildirimlerinden zili de açarsanız süper olur. Videoya şimdi başlayalım. Hadi bakalım. Evet, sen ilk olarak neyle başlamak istersin mesela Ukrayna ailelerinde?
Ukrayna ailelerinde mesela bize çok ben Ukraynalı kızla evlenmek istiyorum diye istekleri geliyor, değil mi?
Hı hı hı.
Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ukrayna aileler bir yabancı damat ve geline daha rahat bakıyorlar bence.
Hı hı.
Genelde. Genelde diyelim. Çünkü ben Türkiye'de mesela ben yabancı gelini istemiyorum, böyle gelini istemiyorum, sadece Türk olacak ben çok duydum ve o yüzden sevgililer ayrılmışlar.
Peki niye yani yabancıyla evlense ne olur ki? Yani.
Yani bence bir sıkıntı olmaz. Ha, kültür farklılık, din farklılık olabilir ama sonuçta sen evlenmiyorsun. Senin çocuğun evleniyor ve bütün sorumluluğu üstüne alıyor artık.
Hı hı. Ya o zaten bir yetişkin birey değil mi yani?
Değil mi?
Hani 18 yaşından sonra, hadi diyelim ki 22 yaşından sonra ne fark eder?
Doğru.
22 çünkü bazı normlara göre 20-22 yaşından sonra yetişkin sayılır.
Hı hı.
Bu yaştan sonra bir insan evleniyorsa sen yani karışamazsın diye düşünüyorum. Ha tabii ki fikirlerini söyleyebilirsin. Evet böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın ama bence Ukrayna bu konuda biraz daha rahat diye düşünüyorum.
Evet. Doğru, doğru. Senin anneannenin çok güzel bir söz var. Sevenler ayrılmazlar.
Hı hı hı.
Bence ben katılıyorum %100.
Sevenleri ayırmayın yani o anlamda.
Evet, evet. Sevenleri ayrılmayın. Evet, sen benim Ukrayna ailemi tanıyorsun çok iyi artık.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Sence ne Türk aileleriyle farklılık var?
Ya benim ailemle karşılaştırdığım zaman bence ne bileyim hani bana çok böyle büyük bir fark gelmiyor.
Hı hı.
Hani ne olabilir ki fark olarak? Şimdi arkadaşlar tabii yazanlar olacak aşağı işte dini farklı, ne bileyim veya bunun gibi arabası farklı, belki maaşı farklı, yaşam standartı farklı. Onlardan bahsetmiyorum. Yani din olarak veya başka bir şey olarak bu anlamda değil. Hani sosyal yaşamdan işte ne bileyim günlük hayatta yaptığı aktivitelerden insanlar bu şekilde farklılık yaratıyor veya düşünce tarzından insanlar bu şekilde farklılık yaratıyor bence.
Evet.
Yani insanın dininin farklı olması benim için bir farklılık değil. O sadece insanı ilgilendiriyor. İnsanla Allah arasında bizim dinimiz açısından söylemek gerekirse.
Hı hı.
Onun dışında mesela benim ailem gezmeyi çok sever. Bir yere gitmeyi, seyahat etmeyi, yurt dışına tamam belki daha önce gitmemişler yani Mümkün değildi.
Hı hı.
Yani imkan yoktu diyelim. Gidebilirdi. Maddi açıdan değil, manevi açıdan imkan yoktu. Yabancı dil vesaire onun gibi bir şey. Ama senin ailen gezmeyi o kadar sevmez değil mi?
Aynen yani izin günleri varsa benim annem babam çalışıyorlar şu anda daha emekli olmamışlar.
Hı hı.
İzin günlerde bile evde zaman geçirmeyi daha çok tercih ederler.
Ama tabii şimdi benim annem babam emekli olduğu için orada bir farklılık olabilir. Yani bu konuda sanırım.
Hı hı.
Çünkü dediğin gibi çalışıyorlar. Zaten adamlar dinlenmek için yani çalışıyorlar, değil mi?
Hı hı. Ama yine de <chuckles> annen ve baban yani bir gün bile evde oturamazlar değil mi?
Evet, onlar gerçekten çok geziyorlar, bayağı geziyorlar.
<chuckles> Gerçekten.
Yani bilmiyorum ama ben görüyorum yani burada birçok kadın işte ev gezmesine giderler her gün, bir arkadaşın yanına giderler, bir şey yaparlar. Yani Türkiye'de bence kadınlar o kadar çok böyle kendi evlerinde oturmayı sevmiyorlar.
Hı hı.
Bana öyle geldi. Bak bu da mesela bir farklılık olarak gözüme çarpmış olabilir.
Yani. Doğru. Bizde o kadar misafirlere gidilmez. Özellikle bir laf var, çağırmadığın misafir düşmanlardan daha kötü.
Hı hı hı. Hı.
Çünkü sen insanı beklemiyorsun. Burada görüyorum ben komşuluk yani bayağı var. İnsanı beklemiyorsun, geliyor sana çay içelim. Sen oğlum benim işlerim var.
Oğlum
Yani niye geliyorsun? Belki ben kitap okuyacaktım, bir dizi izleyecektim. Niye geliyorsun? Ne çayı yani? Ben seni çağırdım mı?
bir anda yani ansızın geliyor. O Türkiye'de mesela çok fazla oluyor.
Aynen.
Bir anda işte bir bakıyorsun karşıdan biri geliyor, kapıyı çalıyor. Dediğin gibi çay içmeye.
Aynen.
Sen kimsin? <laughs>
Ben seni çağırmadım. Niye geliyorsun, değil mi?
Onu ben sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmem. Davetsiz misafiri hiç sevmem. Senin aklına başka ne geliyor?
Mesela aile yapısı biraz farklı.
Hı hı.
Şimdi Ukrayna'da biraz eski şey kalmış. Mesela erkek para kazanıyor, kadın çocuklarla uğraşıyor.
Ukrayna'da mı?
Evet.
Niye Ukrayna'da daha çok kadınlar çalışıyorlar iş hayatında?
Çalışıyorlar. İşte orada farklılık. Şimdi Ukrayna'da erkeklere göre çoğu özellikle böyle 30 yaş altında diyelim yani özellikle.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi kadın hem çalışmalı, kendinin evi arabası olması gerekiyor, hem de eve bakacak, çocuklara bakacak. Erkek işte gelir buraya işte ben çalıştım, cumartesi günü, pazar günü benim izin günlerim, hiç kimse beni rahatsız etmesin.
Ey yavrum ey.
Ama burada Türkiye'de ben görüyorum ki tamam kadınlar daha az çalışıyorlar. Çalışanlar çoğulmuş, evet çoğalmış.
Çoğalmış.
Çalışan kadın çoğalmış, doğru.
Ama genel olarak daha az.
Evet ama genel olarak Ukrayna'dan daha az ve çoğu kadınlar özellikle bebek varsa, çocuk varsa her neyse çalışmıyor.
Çalışmıyor. Çalışamaz zaten zor.
Evet, eve bakıyor, çocuğa bakıyor ve yine de hafta sonları babalar çocuklarla zaman geçiriyor. Mesela cumartesi çalışmıyorsa, pazar günü çalışmıyorsa bir alır bebeği işte çıkar, gezdirir. İşte bizim sitemizde ben bayağı görüyorum.
Ben de görüyorum. Hı hı.
Cumartesi veya pazar günleri alır yani bebek arabası, bebekle işte bir saat, 2 saat dolaşır. Kadını bırakır evde yani.
Sabah mesela sabah veya akşam saatlerinde de böyle hafta sonu ben spor salonuna gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
Orada mesela sürekli görüyorum havuza gelen Babası mesela çocukları almış havuza getirmiş veya bir çocuğunu, erkek çocuğunu, kız çocuğunu fark etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim kadın erkek ayrı olduğu için normalde belli bir yaştan sonra bir cinsiyet karşı tarafın yerine geçemiyor.
Evet.
12 mi, 15 yaşı mı neyse işte fark etmez zaten.
Hı hı. Ama bence 12 bile bu fazla. 8 yaşında çocuklar çok iyi her şeyi anlıyorlar yani.
Ya anlıyorlar, ben kurala göre söyledim.
Evet.
Yani neyse sonuçta adam alıp getiriyor, gezdiriyor çocuğunu. Böyle aktivitelerde bulunuyor. Ama Ukrayna'da sanırım daha mı az acaba erkeklerin çocuklarla ilgilenmesi?
Evet, yani bilmiyorum neden ama böyle erkeklerde kafada şey var. Çocuklara bakmak kadının işi. Bu senin çocuğun zaten. Sen niye bakamazsın? Yok ben dokunmam. Gelir işte işten sonra güzel kokulu tertemiz sakin bir çocukla oynar bir saat.
Hı hı.
Orada tamam babalık işi bitiyor yani.
Hı hı.
Hatta Rusya'da biliyorum ben TikTok'ta bayağı video izliyorum. Yorumlarda da okuyorum. Aa, Rusya'da özellikle çünkü daha büyük bir ülke, nüfusu daha yüksek.
Hı hı.
Şey diyorlar. Yani Rusya'da iki tane sıkıntı var. Ailede baba yokken genelde bırakıyorlar ve ailede baba varken.
Hmm.
Yani çünkü ailede baba yokken tamam gitmiş, bırakmış çocuğu hiçbir şey yapmıyor. Baba varken bazen daha kötü <laughs> oluyor. Çünkü ilgilenmiyor ve evet ortalık karışıyor ve belki fazla yasak şey maddeleri kullanıyor.
<laughs> Ortalık karışıyor.
Yasak değil de anladınız. YouTube'da söylemek istemiyorum.
Tütün ürünleri falan.
Evet. Ha?
Tütün ve alkol ürünleri diyebiliriz.
Aynen o. Ve tabii ki çocuk yani bayağı ceza çekiyor veya acı çekiyor vesaire. Yani evet aile yapı belki Türkiye'de daha güçlü diyebilirim.
Hı hı.
Yani aile ilişkileri vesaire.
Zaten onun dışında mesela bizde de sanki ne bileyim sizde tabii ki yaşlara falan çok önem veriliyor.
Hı hı.
Ama bizde de o şekilde.
Evet. Hı hı.
Mesela hatta belki bize daha da fazla önem veriliyor yaşlılara. Öyle düşünüyorum.
Evet arkadaşlar ve çok fark ettiğim şeyler var. Mesela Ukrayna'da genç yaşta evden ayrılmaya çalışıyorlar ve özellikle evlendikten sonra beraber yani annesiyle ve babasıyla beraber kalmamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama Türkiye'de yani adam 35-40 yaşına kadar annenin yanında anne etiği tutup yani yaşıyor.
Yaşıyor ve yani tam yaşayabilir, sıkıntı yok ama adam mesela 30-35 yaşa kadar maaşını babasına vermiş veya evine vermiş.
Hı hı.
Eve hiçbir şey almamış yani bilmiyor. Ev idaresi konusunda hiçbir fikri yok. Şimdi bu insan 30 yaşında 35 yaşında evlendiği zaman bence ilişki içinde, evlilik içinde, aile içinde yani ev içinde daha doğrusu çok büyük sıkıntılar olabilir ya.
Aynen.
Adam hiçbir şey yapmamış. Tabii ki sonra ilişki içinde hayatında ailesine sıkıntılar yaşıyor.
Hı hı.
Arkadaşlar bizim bugün konuşmak istediklerimiz bunlardı. Kendinize dikkat edin. Bu videonun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda yazın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.